Merhaba, Çağla Yüksel ben. Zanka TV'ye hoş geldiniz. Bugün konuşacağımız konu paylaşmak. Paylaştıkça çoğalmak. Bunu ilginç bir şeyle başlamak istiyorum. Bilenler için çok ilginç olmayabilir ama benim için çok ilginç. Bundan yıllar önce evimde bir dua okutuyorum. İlk kez yapıyorum. Et hazırladık, işte pilav hazırladık, tatlı niyetine bir şeyler daha hazırladık ve bu işte tecrübe olan ablalar bana yardım ediyorlar. Yaklaşık işte 8-10 kişi gelecek diye bir hazırlık yaptık. Ve yaptığımız hazırlık 8-10 kişilik biraz daha fazlası var. Fakat 20'den fazla kişi geldi. Ben de bir panik oldu. Öyle bir panik oldu ki yemek yetmeyecek, nasıl olacak diye. O zaman yanımda olan dostum bana dedi ki Çağla'cığım sen hiç merak etme. Bakacaksın ki pilav üreyecek, et üreyecek ve herkese yetecek. Hatta onlar evlerine giderken eşlerine bile paket yapıp kutuya koyup verebileceğin kadar yemeğin olacak diye. Tabii ben şoka girdim, anlamadım, panik içerisindeyim. Tabaktan alıyorum, götürüyorum, getiriyorum ve şöyle bir şey oldu. Hakikaten dediği oldu. Pilav üredi, et üredi. Nasıl üredi bilmiyorum. Tamamen mucize. Şimdi oradan baktığımda bugünkü geldiğimiz yerde bilgi de paylaşınca artıyor, para da paylaşınca artıyor, sevgi de paylaşınca artıyor. Ben buradan bu paylaşımları yaptıkça sizlerden o kadar muhteşem geri dönüşler oluyor ki ve beni arayıp ya da yazıp kendi bildikleri işte köylerinde uygulanan ya da dışarılarda uygulanan çok ilginç, çok güzel, çok keyifli yeni bilgiler akıyor bana. Ve bu yeni bilgiler akarken hani ben daha da zenginleşiyorum. İnşallah bu videolarla bu yeni bilgilerin her birini size tabii önce uygulayıp deneyeceğim ya, hani deneyeceğim, işe yarayıp yaramadığına bakacağım. Denedikten sonra onun devamını getiriyor olacağım. Bu arada bana bu bilgi gönderen kişilerden, daha eskiden beri beni bu şekilde destekleyen kişilerden çok değer verdiğim Judy Kitapçıoğlu. Ona bir yazı yazmak üzere niyetlendim. Fakat 21 Ocak tarihinde vefat etmiş. Buradan kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlarına da sabır diliyorum. Judy Kitapçıoğlu, çok teşekkür ediyorum. Benle bilgilerini paylaştığın için, özellikle senin vesilenle İnşirah Suresinin aslında göğüs açmak değil, kafatası sadır bölgesinin açılarak bütün bilgilerin beden üzerine daha güzel şekillenmesini bana öğrettiğin için nur içinde ol inşallah, ışık içinde ol inşallah. Yine geçenlerde hoş bir hanımdan güzel bir ne diyeyim tarif geldi, güzel bir bilgi geldi. İnşallah onların hepsini önümüzdeki günlerde paylaşacağım. Şimdi paylaşmak deyince tekrar gene parayı paylaşmaya geldik. Tekrar geldik, sevgiyi paylaşmaya geldik. Ancak korkularımızı paylaşmıyoruz. Şimdi çok güzel bir noktaya değindim kendime göre, çok zeki olduğum için tabii.
Sizin yaşadığınız negatif olayları arkadaşlarınıza anlattığınızda, kendi korkularınızla birlikte anlattığınız için otomatikman o kişiyi de sizin kendi frekansınıza yaklaştırmış oluyorsunuz. Ve negatif bir duyguyu, negatif bir düşünceyi de dışarıya aktardığınız zaman aslında siz o duygunun frekansını tekrar bedeninizde titreştirmiş oluyorsunuz. Hep aklımızın bir kenarında tutalım. Bizler frekanslar üzerinden yaşayan varlıklarız. Bizim frekansımız neyse, hangi frekansta titreşiyorsak otomatikman o frekansa uygun yaşamlar, dostlar, arkadaşlıklar, birliktelikler çekiyoruz yaşamımıza. Sizin oturduğunuz ev, sizin çalıştığınız iş yeri, sizin eşiniz, sizin arkadaşınız, sizin frekansınızda olan titreşimler. Şimdi siz negatif bir duyguyu bir arkadaşınızla paylaştınız. Otomatikman o frekansı tekrar titreştirdiniz. O duygunun bir daha içine geldiniz. İçine geldikten sonra arkadaşınız da zaten sizin frekansınıza yakın birisi ki o da sizi dinledi ve dinlemekle kalmadı, size bir de yorum yaptı. Aman canım öyle mi, işte sen şöyleysin, ben böylesin. Çünkü bizler genellikle negatif duygu ve düşüncelerimizi aktarma sebebimiz kendimize yandaş toplamak üzerine. Çünkü mutlu olayı paylaşmak genellikle daha zor ama negatifi her önümüze geleni anlatarak negatif paylaşımlar yapmamız birazcık daha kolay olabiliyor insanın nefsine baktığınızda. Ve siz negatif paylaşımınızı arkadaşınızla paylaştınız, arkadaşınızı da o negatife aldınız ve bu arkadaşınız farkındalığı da yerinde yeterli olmadığı için otomatikman size bir de yorum yaptı. Süper, ikiniz birden aslında aynı paylaşımı yaptınız ve enerjiyi büyüttünüz. Negatif enerji büyüttüğünüz gibi pozitif enerjiyi de büyütebilirsiniz ama bu örnek negatif enerji üzerinden ve size yorum yaptı. Yaptığı yorumla o kişinin de sınavlanacağının farkındalığına gelmesini rica ediyorum. Bizler yapmak istediğimiz iyiyi, güzeli paylaşmak. Korku frekansını değil, güzellik frekansını, sevgi frekansını paylaşmak. Çünkü her şey, sistemde her şey sevgi üzerine kurulu. Ve sistemde olabilecek en büyük korku dediğimiz ölüm korkusu dahi aslında Hakk'ın rahmetine kavuşmak olduğuna göre, Hak'la buluşma olduğuna göre Mevlana'nın dediği gibi ölüm değil düğün günü olabilir. Yani bizler burada aslında her ne yaşıyor isek, her ne yapıyorsak ve bu yaptığımız negatif durumların altında korkular varsa o korkuların en temelinin altında ölüm korkusu var. Ve bu ölüm korkusu ise aslında Rahmete kavuşma zamanı. Ve orası da aslında tekrar sevgi bilincinin aktif olacağı bir yer. Dolayısıyla tüm paylaşımlarımızın bilgi üzerine olması lazım, keyif üzerine olması lazım. Bir araya geldiğimizde dedikodu yapacağımıza bildiğimiz farkındalıkları dile getirmek, bilinçleri arttırmak, yükseltmek, frekansları arttırmak adına yapacağımız söylemler oluyor olması lazım. Çünkü boş konuşmanın hiçbir sonu yok. İstediğiniz kadar saatlerce dedikodu yapabilirsiniz. Sadece kendi enerjinizi aşağı alabilirsiniz. Sizi anlamayan insanlara çok yüksek frekanstan bir şeyler anlatabilirsiniz. Orada da gene boş konuşmuş sayılıyorsunuz. Çünkü her halükarda gene dönüp dolaşıp dengeye geliyoruz. Paylaşmanın bile bir dengesi var. Çünkü ben buradan ne anlatırsam anlatayım, ben ne dersem diyeyim, beni dinleyen herkes kendi kabına göre, kendi algısına, farkındalığına, titreşimine ve frekansına göre algı yapacak. Bunun için o kadar net bir örneğim var ki namaz kılan hanımlara özellikle rica ettim ki sol uylukların üzerine oturmasınlar. Öyle bir alışkanlık var genel olarak Türkiye'de. Çünkü sol uyluğa oturulduğunda beden kayıyor, omurga kayıyor, kuyruk sokma kayıyor ve dengesizlik oluyor sistemin, iskelet sisteminin, yapının ve enerjinin kendisinde diye. Ben bunu anlatıyorum, eğitimlerini veriyorum. Eğitimdeki öğrencilerimden, beni hani takip eden, destekleyen eğitimli öğrencilerimden bir tanesi aradan bir zaman geçti. Bana şöyle bir geri dönüş yaptı. Hocam, siz sol uyluğa oturmayın ama sağ uyluğa oturun demiştiniz. Nasıl olacak bu? Çok basit bir şey anlatıyorum. Sol uyluğa oturmayın dedim. Dengeli oturun dedim ama o kendi öğrencilerine sağ uyluğuna oturun diyor Çağla hocam diye aktarıyor. Dolayısıyla burada ne dersem diyeyim kendi kabımız kadar hepimiz aynı şekilde algılıyor olacağız. Onun için paylaşımlarımıza devam ediyoruz. Israrla bizi anlayacak olan, frekansımızda titreşecek olan, frekansımızı arttırmak isteyen, frekansını arttırmak isteyen, bilinç sıçraması yapan, korkmayan, korku frekansından uzakta durmak isteyenler zaten bizi dinliyor ve bu hareketlendirmeyi devam ediyor olacaklar. Paylaşmanın fizik bedendeki yerini anlatmak istiyorum. En kolay yerini. Göğsünüz açık olsun. Eğer göğüs açıksa, göğüs egzersizleri öğretmiştim. Göğüs egzersizleri göstermiştim. Hem bana ne hem sana neyle, hem şu taraflara hani zikir edermiş gibi zikircilerin yaptığı gibi vurguyla, hem de özellikle bu bizim hafızası olan bütün sanki bilgisayar sistemindeki hafıza software dosyalarıymış gibi hafıza sistemi olan bu fasyaların, hani o etin üzerindeki şu hareketli zarsı sisteminin buzdolabına eti koyduğunuzda üzerine hani açık bıraktıysanız bir zar gibi böyle bir kuru bir kaplama gibi olur. Onların hareketini anlatmıştım.
Burayı açtığınızda, göğsünüzü açtığınızda, omuzlarınız arkada kaldığında, olması gereken yerinde ve kafatasınız karşıda olduğunda, zaten bizde bir atasözü var, göğsü geniş diye, geniş göğüslü olmak, hani göğüslemek, olayları göğüslemek gibi negatif olgularda da kullanılır, pozitif olgularda daha çok kullanılır. Göğsünüz ne kadar açıksa, kafanız ne kadar dikse o kadar çok paylaşırsınız. Çünkü korkmazsınız. Korku bilinci paylaşmanızı engeller. Benim elimdekilere ne olacak? Benim elimdekiler giderse ya ben aç kalırsam, ya ben para kazanamazsam duygu ve düşüncesi hem omuzlarınızı kapatır hem de sizi korku bilincine ve oradan da paylaşmama enerjisine getirir. Halbuki her şey ama her şey ilk başta anlattığım pilav gibi paylaştığınızda büyüyor. Hele öyle bir şey ki hani taş atarsınız da suya böyle halka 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 büyür. Aynı onun gibi paylaşarak gidiyor. Sistemde frekansların artabilmesi için, enerjinin dengelenebilmesi için hem dişil erilde hem enerji yükseltiminde, frekans yükseltiminde daha çok paylaşan dostlara, daha çok paylaşan aşklara ihtiyacımız var bizim. Çünkü o paylaşımla birlikte otomatikman o dalgalar büyüyecek. Ve şöyle düşünün, paylaşan bir kişi, bizler hepimiz burada uzaysal iz düşümlerle temsil ediliyoruz. Siz beni burada bir kişi görüyorsunuz ama ben bu bir kişi olmayabilirim. Bu bir kişi sistemde belki 10 kişiye, belki 100 kişiye, belki 1 milyon kişiye hitap ediyor olabilir. Siz de kendinizi bir kişi zannetmeyin. O bir kişisiniz, belki 10, 100, 1000 milyon kişiye hitap ediyorsunuz iz düşümde. Çünkü 18 bin alem iç içe olan varlıklarız biz. Ve bugün burada Türkiye'de, Nişantaşı'nda, İstanbul'da yaptığımız bu çekimin bir benzerini dünyada başka bir yerde başka birisi daha yapıyor. Ve bunların hepsinin senkronize hareket olduğuna bakarsanız belli sayıda frekansı yükselmiş, sıçraması, algısı, farkındalığı kendine dönmüş ve ona göre başkalarını suçlamadan ve kendini suçlamadan yaptığı, yaşadığı her olayda kendi sorumluluğuyla, kendi bilinciyle yaptığının farkındalığına gelen ve bu yaşanmış olayların aslında onun bugünkü o kişi olmasına vesile olan olaylar olduğunun farkındalığına gelen kişilerin paylaşımı çok önemli. Çünkü o paylaşımlar arttıkça muhteşem bir cennet hayatı bizi bekliyor olacak. Dolayısıyla ne diyorum? Paylaşın, paylaşın, paylaşın. Paylaştıkça her şey çoğalacak. Ancak güzellikleri paylaşın. Kötülükleri değil. Zaten güzellikleri paylaştığınızda o size katlarıyla geri döneceği için çevrenizde olası olan kötülükleri görmüyor çünkü sizden uzaklaşıyor halde göreceksiniz. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.